بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم بأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُ الْعُقْدَةَ مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِ Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Rabbimiz, bizleri iyilik ve güzellikten yana olan Hayır ve hizmetten geri durmayanlardan eyle. Bizi nefsimizin istek ve arzularından muhafaza eyle. Bizi iyilik yaptığında sevinen, kötülük işlediğinde pişman olup af dileyenlerden eyle. Bizi nimetlerin karşısında nankörlük edenlerden değil, bol bol hamd ve şükür edenlerden eyle. Bizi hidayete erenlerden muttaki, muvahhid, mücahid olan güzel kullarından eyle. Bize hayırlı ve uzun ömürler ihsan eyle. Ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle. Sana hakkıyla kulluk edenlerden, affını erenlerden eyle. Ey Allah'ım! Bizi hidayetine ulaştır. Geçmişimizi ve geleceğimizi bağışla. Ey başvurulacakların en hayırlısı. Kendisinden istenilenlerin en keremlisi, en çok vereni bize cömertliğinle ikram eyle. Ya Rabbi, bize sarsılmaz bir iman, güzel bir ahlak, şükredici bir kalp, sabredici beden, zikredici dil, kaza ve kaderine rıza gösteren, hayırlı ömür, salih evlat, dünya ve ahirette güzellik ihsan et. Ana ve babamızı da mağfiret eyle. Allah'ım, bize öğrettiğin ilim ile bizi faydalandır. Bize fayda verecek ilmi öğret. İlmimizi arttır ve ilmiyle amil olanlardan eyle. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, kabul olunmayan duadan doymayan nefisten sana sığınırız. Rabbimiz, bizleri hakikati vahyinde arayan, vahyin rehberliğinden ayrılmayan ve onun hayatının vazgeçilmezi yapan, hayata Kur'an'ın bak dediği yerden bakan, tevhid çizgisini takip edip, o güzel Resulü kendisine örnek edinen kullarından eyle. Rabbimiz, Peygamberlerin aracılığı ile bize vaad ettiklerini ver bize. Kıyamet günü bizi rezil etme. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Rabbimiz, biz Rabbinize iman edin diye imana çağıran bir davetçi işittik. Hemen iman ettik. Rabbimiz, günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört. Canımızı iyilerle beraber al. Ey bütün mülk elinde olan Rabbimiz! Mülk senin, kudret senin. Bizse senin vereceğin her hayra muhtaç kulların. Bütün hayırlar ve iyilikler senin katındadır. Sen lütfedensin. Bize dünya ve ahirette hep iyilikler ve güzellikler ver kalplerimize iman nurunu, Kur'an hidayetini bahşeyle. Bizi ve neslimizi İslam'a ve Kur'an'a bağlı kullarından eyle. Teslimiyetimizi ve tevekkülümüzü arttır. Hepimizi sana teslim olarak yaşat ve ancak Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, mahşerdeki diriltmede mahcup olanlardan değil, mestur olanlardan eyle. Bizi rızana ulaşıp kulluğuna kabul ettiklerinden eyle. Hayatını sana kul olma bilinciyle yaşayan, sonunda da ödüllendireceğin da eyle. Dünya hayatını doğru değerlerle şekillendirip, bu hayatta Kur'an'ı ve peygamberini örnek ve önder olanlardan eyle. Ey kalplerimizi nurlandıran Rabbimiz, hidayetinle iyileştir kalplerimizi. Ebedi saadet müjdesiyle şifa ver kalplerimize. Yokluğun acısına bırakma kalplerimizi. Ey kalplerimize şifa veren Rabbimiz, seni sevmekle tatmin eyle kalplerimizi. Senin muhabbetinle sevindir kalplerimizi. Seni sevmekle rızıklandır kalplerimizi. Seni sevenlerden eyle bizleri, senin de sevdiklerinden. Ya Rabbi, bizi kötülükten uzaklaştıran ve kendisi de kötülükten uzak duranlardan eyle. Daima helal olan şeyleri nasip et ki harama düşmeyelim. İbadet ve taatınla meşgul olmayı nasip et ki günah ve isyana düşmeyelim lütuf ve ihsanını esirgeme ki senden başkasına muhtaç olmayayım. Ey bağışlaması bol Rabbimiz, bizi bağışla. Şüphesiz sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, bizi affet. Allah'ım, hidayet ettiğin kimselerle birlikte bize de hidayet et. Afiyet verdiğin kimselerle birlikte bize de afiyet ver. Yüz çevirdiğin kimselerden bizim de yüz çevirmemizi nasip et. Bize verdiğin nimetleri bereketli kıl. Allah, helal olan nimetlerinle daima yetinmemizi, haramlardan müstahni olmamızı ihsan eyle. Fazlı kereminle bizleri senden başkasına muhtaç eyleme. Allah'ın duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına şafi isminle şifalar ihsan eyle. Bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin geçim sıkıntısı çeken, maddi olarak sıkıntı yaşayan bütün kardeşlerimize Rezzak isminle, Fettah isminle hayırlı, bol, bereketli, rızık kapılar aç. Allah'ım duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider. Hayırlar ve güzellikler ihsan eyle. Allah'ım hastalarımıza şifa ihsan eyle. Borçlularımıza edalar ihsan eyle. Bütün dualarımızı, bu yaptığımız duayı dergah hizmetinde kabul eyle. Amin. Allahümme Rabbena atina fit dünya haseneten وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين